Bu ne? Bu ne? Oğlum ya, neden küfür ediyorum arkadaşlar ya? Adamın helikopterine bak. Adam helikopter bile yapmış. Bu adam pro'nun teki. Bu adam pro'nun teki yani. Aa, Ömer Hero'dan bile pro ya.
Ayaklarında roket var.
Yes. Yes. Yes you pro. Yes you pro. This is pro. Prolar erkek adam. Bak bak, medic var burada. Acil yardım yeri var. Buralarda oy, tankları yapmış. Tankları yapmış. Armored suit. Askeri giysiler. Security güvenlik gereksiz. Askeri giysilere bakalım. He, tutkal bloğuyla alınıyor bunlar ya. Bu adam zaten arkadaşlar Türk değil. İngiliz, Amerikan da değil. Bayrağına bakılırsa. Arkadaşlar, bu bayrağın ne olduğunu internete yazın. Teşekkürler. Usi. Yes. Yes. Check the likes mı? Adam zırhlı araç yapmış. Gel diyor. Tamam, geliyorum. Böcük. Gel gel böcük. Oha bismillah. Bu ne?
Abi açık.
Aç kapıyı FBI. Tank.
Çıkamıyorsun abi burada.
Yes, yes, yes. Şübülüdü. Helikopter süreceğim arkadaşlar. İlk defa bu build aboat'ta. İlk defa build aboat'ta helikopter süreceğiz. Yani uçak muçak sürdüm de. Pilotluğunu biliyorum da helikopterim bilmiyorum be aga. Bu böcük ve bu adama arkadaşlık isteği atma vakti geldi. O adamla böyle çok arkadaş olacağız güzel. Fiye Levi. Tamam, Fiye ve Levi. Add friend, add friend. No friend olacak kesin. This is Anukemi. Avradını satacağım. Bu ne? Bu ne? Bakalım gidelim. Time to lock the server. Güzel ama tekneyi fırlatınca kullanılan bir şey. Oğlum çıkacağım. Çıkacağım, avradını satırım senin. Geri döneceğim. Hayır. Arkadaşlığı kabul etmiyorum ama kral adamlar unutmayacağım. Bu da bir tane araba yapmış. Adam gidiyor. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne avradını satırım senin. Adamın askeri üssünü beğendim. Reset çektik.
Oğlum neden kabul etmiyor? Güzel. Pro adam.